Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayınında konuğumuz Evren Bolgün. Evren Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Semih Bey.
Nasılsınız?
İyiyim vallahi çok şükür. Ee, yazı bekliyorum ya herkes gibi.
Herkes gibi.
Soğuklarla cebelleşiyoruz. Daha fazla ısınmadı aslında. Hava çok daha e, soğuk gidiyor gibi düşünüyorum akşamları. Dolayısıyla inşallah yaz gelir bakalım.
Evet. İnşallah. Şimdi Evren Bey, bu, sizinle biraz bu haftanın genel değerlendirmesini yapacağız. Ee, bu hafta açıklanan veriler, işte en son e, dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, bugün de Bakan Nebati'nin yaptığı kredi kampanyası duyurusu. Bunların hepsini masaya yatıracağız, hepsini konuşacağız. Tabii ki K K M'yi konuşacağız, ihracattan yapılan kesintiyi konu, hepsini konuşacağız. Bütçe açıklandı, onu da konuşacağız. Önce şuradan başlamak istiyorum. Sizden genel bir değerlendirmeye başlamak istiyorum. Ee, nasıl görüyorsunuz? Çünkü sizinle bir süredir yayın yapmamıştık. Ee, genel durumu en son yayından beri yaklaşık bir buçuk aylık süreçte neler yaşandı? Sizce Türkiye'nin ekonomi politikalarının yönü değişti mi yoksa hala da aynı aksa devam ediyor muyuz? Ne görüyorsunuz ekonominin genel gidişatında?
Yani şimdi e, bir takım şeyler değişti aslında. Değişiyor ama yani çok da e, fazla değiştiği için hani son birkaç sene için söylüyorum. Hani iki üç sene en azından geriye gitmeden. Ee, yani ne değişti? Bir kere e, geçen seneki e, elimizdeki şey e, yani Çin modeli deniliyor. İşte bir sürü e, yeni ekonomi modeli falan denildi e, yeni yıla girerken. E, o, o bence e, Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte e, devreden çıktı yani büyük ölçüde. Çünkü e, yüksek şey e, ihracat, yüksek büyüme, yüksek istihdam, e, şey e, kur tarafında da e, daha stabilite e, ve cari fazla şeklinde bir model öne sürülmüştü e, yıl, yeni yıla girerken e, geçen sene sonundan itibaren alınan kararlar gereği. E, ancak orada e, yani cari e, açık tarafında bu kadar e, Türk lirasını değer kaybettirmiş olmamıza rağmen beklenen sonucun ortaya çıkmadığı gözüküyor. E, dış ticaret tarafında e, ihracat artıyor ama ithalat iki katından fazla artmaya devam ediyor. Yani yapısal olarak aslında Türkiye ekonomisinin bugüne kadar bildiğimiz, yani klasik bilinen e, modelinin pek e, devre dışına çıktığını düşünmüyorum. Yani oradaki klasikten kastettiğim cari açık veren, dış borcu artan bir ülke ekonomik modelinden cari fazla veren, dış borcunu da arttırmayan, hatta azaltmaya doğru e, trende giren bir ekonomik model. Yani bu e, ikinciyi e, hedeflediklerini düşünüyorum hükümetin başından beri, yani başından dedim geçen sene son çeyreğinden beri aşağı yukarı altı yedi aydır. E, ama bu modelde e, beklenen sonucun üretilmediğini görüyorum. Hani ana hava nasıl dersen ekonomide, valla açıkçası e, sanayi tarafındaki veriler halihazırda e, ekonominin motoru olmaya devam ediyor.
E, hem P M I tarafındaki e, veri olsun, hem e, satış tarafındaki, ciro tarafındaki durumlar olsun, sanayiciler için özellikle hem ihracat tarafındaki sanayicilerin e, açıkçası e, şeyin suyun üstünde epeyce kalmaya devam ettikleri gözüküyor e, bu ekonomik karmaşa içerisinde. E, iç talep tarafında bence hane halkında e, özellikle yüksek ve yükselmeye devam edecek olan en azından birkaç ay daha e, yeni yüksek göreceğiz enflasyonda. E, talebin erkene alınması sebebiyle e, tüketicilerin e, yani bugün alayım yarın e, daha yüksek maliyete katlanmamak için şeklinde öne çekilmiş bir iç talebi yaşadık bence tüke-, tüketicilerde. E, onun da bundan sonraki dönemde, yani ikinci çeyrekle birlikte ondan sonraki dönemde e, aşağıya geleceğini düşünüyorum. Çünkü o tarafta da ciddi ölçüde e, gelir kaybına uğradı şey, hane halkı, özellikle sabit gelirli taraf. E, dolayısıyla hani böyle baktığın zaman resme e, elimizde pozitif ne var diye e, soracak olursan açıkçası, yani turizmi de ekleyeyim buraya. Yani turizm tarafında da e, Rusya-Ukrayna savaşı iki aydır sürüyor ve daha da süreceği e, görüntüsü var. En azından yabancı şeylerden takip ettiğimiz kadarıyla haberlerden ve gelişmelerden. Dolayısıyla hani Ukrayna-Rusya e, turistleri Türk turizminin aşağı yukarı üçte birini oluşturuyordu gelir tarafında. E, bu tarafta da sezonun daha geç açılacağı söylemleri hemen bu hafta içerisinde gündeme girdi. Mayıs sonu, Haziran başı sezon açacak Antalya'da tesisler olduğu söyleniyor. Dolayısıyla yani demek ki turizm geliri de bize e, beklenen şeyi sağlamayacak katkıyı bu yıl içerisinde. Özellikle en azından hani turizm sezonunun yarısı diyeyim. Hani tamamını şu anda kestirmek kolay değil ama e, Haziran sonu, Temmuz başına kadar olan dönem için konuşalım. E, elimizde o zaman iyi, iyi olan ne var diye baktığımızda dediğim gibi e, parasallaşma tarafı iyi değil tabii ki ama kredi tarafını son e, şeyde vermeye devam ediyoruz. Yani e, ekonomiyi ayakta tutmak için e, kredi kanalını sonuna kadar e, hükümet zorlamaya devam edeceğinin sinyalini veriyor. En son işte bugün de ajanslara da yansıyan haber var biliyorsun. E, iki gündür konuşuluyordu zaten, iki üç gündür.
Evet.
E, Merkez Bankası'nın e, tutanaklarına da aslında e, sirayet etmişti bu yapı. E, kredi tarafı. E, Merkez Bankası üzerinden işte bir yüz elli milyar T L'lik yüzde dokuz faizle iki yıl geri ödemesiz uzun vadeli, yani üç ila e, dokuz yıl söyleniyor. E, nasıl finanse edilecek? Yani yüz elli milyar lira zaten Merkez Bankası kaynakları sonuna kadar kullanıldı. E, hem kar e, devir operasyonu zaten yapılıyordu. Hem swap operasyonundan kur değerlemesi kamu bankalarına aktarıldı biliyorsun, elli bir buçuk milyar lira. Dolayısıyla hani burada e, ben hani ticari taraftaki kredi artış hızının son bir aydır bayağı şiddetlendiğini görüyorum herkes gibi. Yani e, on üç haftalık yıllıklandırılmış kredi artışı, artış hızı e, ticari kredilerde yüzde elliye yaklaştı e, geçen hafta itibariyle, sekiz Nisan itibariyle. E, bu oldukça yüksek bir rakam bu arada. E, yüzde elliye yaklaşan bir şey ama tüketicide böyle bir durum yok. Dolayısıyla aslında biz ekonomiyi e, şu anda, yani son bir iki ay için söylüyorum, e, ticari taraftan, yani sanayi tarafı başta olmak üzere e, krediyle e, ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Evren Bey,
E, ama bu tabii çok e, şey hassas bir denge durumu. Çünkü e, rasyonelite koptu bence.
evet, tam da bu nokta şunu soracaktım. Dediğiniz gibi bireysel dışında ticari kredi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Muhtemelen seçim yaklaştıkça bence bireysel tarafta da, bireysel kredi taraflarında da kampanya gelecekti seçim yaklaştıkça. E, o zaman şunu söyleyebilir miyiz bu krediye de bakar, kredi hacmindeki büyümeye bakar. Hükümetin iktidarın enflasyonla ilgili çok da büyük bir şeysi yok o zaman. Ne diyeyim, kaygısı demeyeyim de yani bir politikası, yani düşürme politikası yok. Sonuçta krediye bu kadar hız verdiğiniz bir ortamda enflasyonda ciddi bir düşüş beklemek de çok zor değil mi? Zaten faizler çok düşük.
E, evet ama zaten şu anda e, yani enflasyonu düşündüğünü zannetmiyorum. Yani bugün değil zaten epeydir düşünmüyordu hükümet enflasyonu. E, sonuçta e, Bakan Nebati'nin yaptığı en son açıklamaya göre hatırlarsak e, yıl sonundaki baz etkisini aslında e, atıfta bulunuyor. E, evet doğru. Yani Kasım iki bin yirmi iki ve e, pardon Aralık iki bin yirmi iki ve Ocak iki bin yirmi üç e, enflasyonları bir önceki yılın rakamları devreden çıkınca aşağı yukarı yirmi puan kadar, yani yüzde yirmi gibi bir gerileme kaydedeceğini ben de görüyorum herkes gibi. E, bu bizi ama nereye getirecek? Yani büyük ihtimalle yine diyorum baz senaryo, benim hani tahminlerim doğrultusunda sadece e, iktisatçıların hani koşullar değişmediği takdirde diyelim, altını çizerek. Yani yüzde yetmişlere gidecek bir enflasyon net gözüküyor zaten şu anda yüzde altmış bir olan enflasyon e, önümüzdeki iki ay daha yükselişine devam edecek. E, ondan sonrasında da çok böyle geriye gelme potansiyelini taşıyan bir durum yok açıkçası e, aralığa kadar. E, dolayısıyla Aralık ayındaki yüzde on üç buçukluk enflasyon devreden çıktığında ve Ocak ayı da çift haneliydi yüzde on bir. Dolayısıyla enflasyonda biz e, önemli ölçüde bir gerileme göreceğiz ama nereden? Yani e, yüzde yetmişlerden yüzde elliye doğru e, ya da işte kırk sekiz elli diyelim bir gerileme. Ha, bu bir başarı mıdır? Değil tabii ki. <laughs> Yani geçen sene yüzde on sekiz ile başlanan e, Ağustos Eylül'deki enflasyon iki bin yirmi iki sonunda yüzde kırk sekiz ya da elli kapattı diye e, biz bundan e, başarı ummamamız gerekiyor.
E, dolayısıyla yani burada e, hükümetin açıkçası sizin de söylediğiniz gibi e, vatandaşı önceleyen bir e, durumunun şu an için olmadığını düşünüyorum. E, seçime de henüz tabii ki on dört ay uzun bir süre, hele Türkiye şartlarında. Ama bu hani şu anda e, ticari tarafa e, ayakta tutmaya çalışarak e, gö- götürülen politika e, büyük ihtimalle seçimden bir altı ay öncesinde en geç e, bireysel tarafa da sirayet edeceğini tahmin ediyorum.
E, bu kadar enflasyonu konuştuk. Biraz cari açığı konuşmak istiyorum. E, orada hesaplar tutmadı malumunuz. E, cari, hatta bu politika, yani iktidarın yeni ekonomi politikasının e, ana unsuru cari fazla vermekti. Ama olmadı. Tam tersi cari açık veriyoruz ve hızlı bir şekilde veriyoruz. Yüksek bir şekilde veriyoruz beklentinin ötesinde. Burada niye hesap tutmadı? Onu sorayım size.
Yani burada tabii en temel şey varsayım açıkçası hani Türk lirasının değer kaybı zaten uzunca bir süredir sürüyordu. Yeni bir olay değil. Yani başkanlık sistemine geçtiğimizden sonra hızlandı aslında ama tabii iki bin on altıdan beri gerileyen bir Türk lirası var. Fakat tabii bu çok şiddetlendi son dönemlerde. Yani ama burada şöyle bir sıkıntı var. Benim gördüğüm özellikle bu savaşla birlikte başlayan süreç enerji tarafında bu zaten şeye de geldi. BOTAŞ'a yapılan ödemelerde de kendini gösteriyor. Enerji tarafındaki giderler bizim yıllık ciddi anlamda artmakta. Ve bu sene için aslında petrol ve doğalgaz tabii ki ama hani petrol başta olmak üzere diyeyim. Fiyat yani yüz dolarların üstüne tekrardan bir böyle yüz on beş yüz yirmi dolar gibi bir hareket göstermesi durumunda ki bunun olasılığı bence hala var bu arada. Çünkü Rusya şeyden çekildiği zaman arz kesintisi problemi telafi edilemiyor gözüküyor. Sadece Amerika, Katar gibi bir ya da Azerbaycan gibi üç dört ülkeyle ya da İran'ın yüzer şeylerde şey tuttuğu tankerlerdeki stokla birlikte. Dolayısıyla burada hani günde altı yedi milyon varil Rusya'nın arzı sıkıntılı bir problem petrol fiyatı arz talep dengesi açısından. Bence o yılın genelinde sirayet edecek. Yani bu da bence hükümetin böyle bir modeli iki bin yirmi bir içerisinde kurgularken kendilerine göre tabii bu yani cari fazlaya dönme modelini kastediyorum. İşin can alıcı kısmı aslında bence hem enerji tarafındaki maliyetlerin artmaması hem de turizm gelirlerinin oldukça yüksek seviyede seyretmesiydi. Bu iki taraftan da gol yediğimizi görüyoruz doğal olarak. E, ve bunun hani enerji tarafını geriye çevirmemiz bizim elimizde değil. Turizm tarafı da aslında tamamen bizim elimizde olmayan nedenlerle kaynaklanıyor şu anda. E, dolayısıyla ben burada hükümetin e, bu yıl için e, cari taraftaki açığı e, beklenenden daha fazla gide, gitmesi ihtimaline karşı e, bir takım defansif pozisyonlar almaya e, yönlendiğini görüyorum. Yani cari açık büyük ihtimalle e, yine daha kötüye gitmezsek tabii şartlarda e, otuz beş milyar dolarlara doğru e, giden bir cari açık görüntüsü var. Bu da ne, normal yani şartlardan bahsediyorum. E, ama hükümet bunu tabii ki çok çok daha düşük e, miktarlar hedefliyordu geçen sene e, sonlarında yaptığı projeksiyonlarda. Dolayısıyla yani burada e, şeyimiz sıkıntı bence bütün yıl için geçerli olacak. E, bunu da sadece hani borçlanmayla kapatmak pek mümkün değil açıkçası.
iki bin yirmi üçe farklı bir havaya gireceğiz demiş. E, Bloomberg'den okuyorum e, sözlerin aynısını. E, sizce de iki bin yirmi üçte farklı bir havaya mı gireceğiz ve bu hava nasıl olacak tabii onu sorayım. Çünkü Bakan Nebati'nin yaptığı açıklamada genel olarak şöyle bir e, özet geçebiliriz. Enflasyon, sorun ne? Enflasyon demiş. Yani kurumuz tabii borsada işler iyi gidiyor. Büyüme rakamları iyi. İşsizliği tek haneye düşüreceğiz. E, Rusya'da turizme sıkıntı var ama alternatif pazarı bu işi çözeceğiz. E, yani oldukça esasında iyimser olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyon tek sorun enflasyon olduğunu ve onu da yavaşça çözüleceğini söylüyor. iki bin yirmi üçte de farklı bir havaya gireceğiz diyor. Siz ne dersiniz bu fikre? Gerçekten iki bin yirmi üç bizim için, yani daha çok önce ta, tabii dokuz ay, sekiz dokuz ay var bu seneyi bitirmemiz ama en azından gidişat bakımından e, yılın sonlarına doğru veya iki bin yirmi üçün başlarına doğru daha olumlu bir ekonomi görme ihtimalimiz var mı?
Yani e, açıkçası yani Nebati'nin, e, bakanın yaptığı açıklamalar hani son dört ay için tabii konuşursak yani özellikle ekonomik taraftaki tahminleri tamamen e, fiyasko çıktı. Yani söylediği e, hiçbir şey e, gerçekleşmedi şu yani geçtiğimiz dört ay için söylüyorum sadece. E, şimdi bundan sonraki işte e, bir, bir sekiz ay dokuz ay sonraki enflasyonun e, düşeceğine e, bel bağlamak e, açıkçası e, kendisi için büyük talihsizlik. Yani onu da zaten neden kaynaklanacağını az önce söyledim. Ha, iki bin yirmi üçte e, ne daha iyi olabilir? E, vallahi açıkçası yani altı ay sonrasında, yani iki bin yirmi üçe Ocak olduğunu düşünelim şu anda. altı ay sonrasında seçim kaynak e, baş, e, durumu söz konusu olacağı için e, risk artacaktır bence. Yani Türkiye'ye yönelik olan e, risk tarafı iştahı olumluya kaymayacağını düşünüyorum. Tabii ki anketler falan çok daha önem arz edecek ama e, anketlerin hani doğruluk payı e, seçimden en azından bir, bir buçuk ay öncesinde daha bir e, netleşiyor. O yüzden hani e, iki bin yirmi iki e, yılı büyümesi e, büyük ihtimalle bence e, şeyden hani e, uluslararası kuruluşların tahminlerinden bence daha iyi. Yani örnek veriyorum Dünya Bankası gibi diyeyim veya I M F falan. E, onlar çünkü yüzde bir civarı falan bekliyorlar Türkiye'nin büyümesini bu yıl için. E, ben ondan daha yukarıda olacağını düşünüyorum. Hani o anlamda aslında daha iyiyiz. Daha yukarıda olmasını beklememin temel esprisi de aslında e, hem iç talepteki e, şu ana kadarki yaşanan durum Türkiye'de hem e, şey ihracat tarafının e, iyi gidiyor olması, sanayi başta olmak üzere, e, hem de kredilendirme tarafında enflasyonu önceliklendirmediğimiz için e, yoğun bir kredilendirme şeyine devam ediyoruz. Dolayısıyla bu bileşenler e, Türkiye ekonomisi ben yüzde üç seviyesinin altına indirmeyeceğini, e, yüzde üç, üç buçuk e, büyümenin e, mümkün olabileceği düşüncesindeyim bu yıl için. E, ama tabii ki bu da iyi değil. Yani en nihayetinde Türkiye genel ortalaması açısından uzun vadeli ama e, yani enflasyon sorununu çözmemiş, e, yüzde elliye yakın diyeyim. Hani e, çok hani yuvarlak konuşuyorum. Yani yüzde kırk beş, kırk altı, kırk yedi de olabilir ama yıl sonu yüzde elliye yakın bir enflasyonla e, iki bin yirmi üç yılına giren, büyümesinin de yüzde üç buçuklar civarında olan bir Türkiye bence bizi bekliyor. E, yani yüzde beş, beş buçuk falan değil. Daha aşağıda bir büyüme. E, dolayısıyla hani burada tabii bir takım e, şeylerde de sıkıntılar var. İstatistiklerle ilgili şu anda konuşmak istemiyorum. Orası hassas bir konu biliyorsun. Son birkaç gündür bu konuyla ilgili şeyler var. E, problemli durum. E, dolayısıyla e, yani biraz daha ben iki bin yirmi üçe girerken e, Türkiye'nin bu arada tabii e, enerji fiyatlarından söylediğim gibi petrolün yüz yirmi dolarlara falan tekrar çıkması ki doğalgaz fiyatları da bence yılın ikinci yarısında, yani kışa girmeden önce Avrupa'dan dolayı artmaya devam edecek. Tekrardan bir dalga geleceğini düşünüyorum Eylül, Ekim, Kasım, Aralık periyodunda. Yani bunların hepsine baktığında e, iki bin yirmi üç hem bütçe tarafı, bütçe açığı da beklenenden daha fazla olacak. Hem K K M tarafında gelen yükler e, netleşmiş olacak e, o tarafta. E, dolayısıyla yani bunların hepsini topladığın zaman e, ben hani biraz daha e, seçim öncesinde ekonomik dengesizliklerin de, daha da derinleşmeye doğru, yani çözülmeye değil de daha da e, derinleşmeye doğru gideceği kanaatindeyim. E, tabii hükümet bu tarafta seçime altı ay kalmışken, e, yeni yıla girdiğimizde düşünürsek, e, çok daha fazla irrasyonel kararlara imza atacaktır diye tahmin ediyorum. Aynen şu anlarda olduğu gibi işte, e, nedir bu? Çok düşük faizli, e, negatif, e, faizlerle, e, kredi vermek, ihracatçıların döviz gelirlerinin yüzde kırkına, e, el koymak falan gibi gibi.
Bir tane tweet attı. O tweet üzerinden bir size bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi e, malum e, ekonomi yönetimi iktidar farklı şekillerde e, farklı şeyi sübvanse ediyor esasında, fonluyor. Mesela K K M de öyle. E, işte e, bir nasıl işlediğini biliyoruz zaten. yüzde on yedi yirmi üstündeki kur farkını e, mevduat sahibine veriyor. Şimdi Kerim esasında işte bunda çok ciddi bir servet transferi olduğunu her fırsatta esasında birçok ekonomist söylüyor. So, e, işte Kerim Oto da buna benzer bir anket açmış. E, işte üfenin yüzde yüz on beş, TÜFE'nin yüzde altmış bir olduğu yerde demiş bir ülkede. E, şimdi kamu bankaları düşük faizli konut kredisi veriyor.
Ticari krediler dediğiniz gibi yüzde yirmi beşlerde e, ucuz yani enflasyona göre. E, işte ara birine yüzde dokuz verecek Merkez Bankası'nın yeni işte biraz önce konuştuğumuz kredi paketi var. Esasında bunlar bir sonuçta bununla uğraşabilenler ve uğraşamayanlar var. E, zaten e, orta ve alt gelir insanların zaten bunlar çok işi olamıyor. Onlar zaten hiçbir şekilde uğraşamıyor. Uğraşabilme potansiyeli olanların içinde de herkes uğraşamıyor. Eşit şansla uğraşamıyor. Orada farklı mekanizmanın da olduğunu biliyoruz. Ee, burada bir adaletsizlik yaratılıyor mu gerçekten? Ve burada bir servet transferinden bahsedebilir miyiz? Yani zaten enflasyon tabii sonuçta bu işi bu işi sebep oluyor. Olur zaten hiçbir şekilde başka iktidar başka bir yöne savrulmasa bile. Ama bir de iktidarın ek, e, ekonomi politikalarıyla birlikte aynı zamanda yüksek enflasyon burada çok ciddi bir servet transferine sebep oluyor mu sizce Türkiye'de?
Yani burada zaten e, sevgili Kerim Rota'nın yazdığı bu anketteki soruların hepsi e, açıkçası e, bir servet transferine konu olan e, hadiseler. E, bu anketin e, sonucu en azından şu anda gördüğüm itibariyle yüzde yetmiş ikisi A e, şıkkını cevaplandırmış. E, bu da tabii çok doğal. E, çünkü e, oradaki orana olan bir hassasiyet, yani yüzde dokuz e, üzerinden olan bir oran tabii müthiş bir e, transfer haline gelmiş oluyor. Enflasyon yüzde yetmişe giderken kaldı ki bunun e, iki yılının e, ödemesiz olması hadisesi. E, bu yıl e, enflasyonun yüzde elli, e, en ortalamayı konuşuyorum yıl için, yıl sonu için. E, önümüzdeki senede e, en iyi ihtimalle e, otuz beş, otuz otuz beşlerden olabilecek bir enflasyonla, yani otuzun altına inmeyen diyelim. E, zaten <laughs> aldığınız e, kredinin e, hiçbir faiz maliyeti size yansımamış oluyor. E, siz buradan hatta ciddi de e, gelir elde etmiş oluyorsunuz bu transferle. E, diğer şıklarda da aslında yani yüzde on beşle konut kredisini alabilecek olan tabii bireyler. E, ilkindeki şirketler ya da üçüncüsündeki de şirketler ama e, bireyler tarafında da özellikle e, bu imkana ulaşabilmek için e, yani Türkiye'deki e, özellikle büyük şehirlerdeki konut kredi, konut kredilerini alabilmek için tabii cebinizde en az bir e, üç yüz dört yüz bin liradan aşağı olmayan bir miktar e, servetinizin olması gerekiyor. E, bu da az bir para değil. E, hatta daha bile fazla konut fiyatlarının geldiği son dönemdeki seviyeye göre. Dolayısıyla bu tabii hükümetin bir tercihidir. Yani dediğiniz gibi e, kur korumalı mevduat sebebiyle de e, hükümet e, sadece e, Mart ayında aşağı yukarı on iki milyar liraya yakın e, bir servet transferi yapmış oldu bütçe kaynaklarını kullanarak. E, yani bunun yerine e, şeye e, insanlara, e, hane halkına e, e, harcama çeki de verilebilirdi. E, işte bin, bin lira, bin beş yüz lira neyse rakamı, e, çok ciddi miktarda insana e, harcama çeki de verilebilirdi. Sonuçta e, bu, bu da bir servet transferi. Hani verdiğin soruya, sorunun cevabı aslında çok net. E, bu bir tercih. E, az sayıda e, mudiye, e, bu da aşağı yukarı bir milyon civarı olduğunu görüyorum ben şu anda. E, geri kalan seksen üç milyon e, küsür vatandaş e, çalışıyor gibi bir görüntü çıkıyor ortaya.
Çok sağ olun. E, vaktimizi doldurduk.
Ben teşekkür ederim Semih Bey.
E, olabildiğince tüm konuya değinmeye çalıştık ama tabii tüm konuya değinmek o kadar kolay değil. Ekonomide başlık çok malumunuz. E, sağ olun, size de iyi günler.
İyi yayınlar diliyorum. İyi hafta sonları.
Şimdiden iyi hafta sonları.
Çok sağ ol. Sağ ol.
E, kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim.
Sağ ol.